Muzlu magnolia tarifi. bir litre sütü tencereye alalım. Üzerine bir su bardağından iki parmak eksik şeker ekleyelim. Daha sonra üzerine bir adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ekleyip karıştıralım. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Muhallebiyi ara ara karıştırarak ılımaya bırakalım. Son olarak üzerine sıvı krema ekleyip blenderdan iki üç dakika geçirelim. Kaselere ilk önce birer kepçe muhallebi ekleyelim. Muhallebinin üzerine bir iki yemek kaşığı rondodan geçirdiğimiz bisküviler ekleyelim. Kupların kenarlarına muz dilimlerini yerleştirelim. Tekrar üzerine bir kepçe muhallebi ekleyelim. Son olarak üzerine bir iki yemek kaşığı rondodan geçirdiğimiz bisküvileri ekleyelim. Tatlıyı buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Tatlıyı soğuk olarak istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.